Bomba atmayı hiçbir zaman yapamadım. Ha, yaptım. Hadi. Hadi. Oh oh oh, ne güzel patladı. Oh. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle G T A beş oynuyoruz. Ve G T A beşin ilk bölümündeyiz gördüğünüz şekilde. <coughs> Sabah olduğu için de biraz sesim kısık. Dediğim gibi az önce attığım videodan hemen sonra bu gelecekti. Yani hemen sonra dediğim birkaç saat sonra. Bu bölümde arkadaşlar mal mal delireceğiz. Salak salak koşturacağız. Etrafı yıkıp parçalayacağız. Şuradan hemen bir arabaya binelim. Şu kırmızıya ya da şunu, şuna bin. İn lan. İnşallah kayıt yapıyordur. Bastım ama tuşa inşallah oluyordur. Oo. Hop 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 hop. Öncelikle arkadaşlar düzgün bir araba bulalım. Evet, burada ne ararsa gerçi o araba. Yok, güzel değilmiş bu. Bir tane düzgün bir araç bulalım. Bu ilk bölüm olduğu için böyle bir şey yaptım. Diğer bölümlerde görev ya da bir şeyler çekebilirim. Saçma ya da eggplants, eggplants miydi lan, neydi o? İşte onlar çekebilirim. Ee, eggplants ne lan? Eggplants patlıcan. Oha. O nereden aklıma geldi benim? Bir dakika. Salla ya. Neyse ne. İşte ondan da çekebilirim. Ya da böyle salak salak şeyler çıkartlar. Be, benden hızlı gidiyorlar. Şuradan in, in aşağı. Bu arada arkadaşlar G T A beşi çok fazla <laughs> oynamadığım için yani biliyorum ama bazı şeyleri bilmiyor olabilirim. <coughs> Wow. Bu arada G T A beşi gördüğünüz şekilde, yani gördüğünüz şekilde demeyeyim, görmüyorsunuz çünkü yeni mouse'umla oynuyorum. O polis takıldı. Love ya. Düzgün bir araba bulamadım ya bir türlü. Nasıl bir yerdeyiz? Abi kim sıkıyor? Şunlarla çatışmayı çok seviyorum. İn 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 in. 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 Gelin lan buraya. At lan yere.
Geberin lan. Ne oldu lan? He? He? Ne oldu? Of be, ne vurdum be. Oo, yine aldım. Oo, hepsini alıyorum. Geber lan. Ee, ah, ah, abi öleceğiz abi. Abi, abi ya tam yazmıştım ya. Of be. Ne güzel öldük. Bu videoda hemen bir tane araba modifiye etmeye çalışacağım. İnşallah güzel hastanede doğmuşuzdur. Onun karşısından iyi arabalar geçiyor. Evet, gece olmuş. Biz doğana kadar gece olmuş. Aa, elli beş dolar gitti lan. Normalde beş bin oluyordu bu hastaneler. Şerefsizler. Kazıkçılar. Ya hiç araba geçmez mi? Buradan sabah araba dolu oluyor burası ya. Bu nasıl bir yer ya? Los Santos mu burası, neresi ya? Çok kötü bir yerde yaşıyoruz. Of. Of. Geber lan. Geber. Ha, G T A beşin bug'u. Gördüğünüz şekilde kadının kafasını vuramadım oradan. Kadın mı adam mı artık neyse. Vurulmuyor. Dövün. Abi hiç araba geçmez mi? Bu ne ya? Düzgün araba yok ya. Bir dakika bir dakika. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Bir dakika. Bunu ben G T A Vice City'de bir de San Andreas'te hep yapardım. Hep. Ne yapıyorsun lan? Sana ne oluyor oğlum? Aa, sen kimsin? Ha? Adam mısın lan sen? Ne oldu? Bir dakika bir dakika bir dakika. G T A Vice City'deki ya da San Andreas'teki her zaman yaptığım şeyi yapacağım. Yürü karı. Dur lan. E çarptı bak salak herif ya. Love yarabbim. Pis, polisten kurtaralım sonra bunlar kaçıyor salak diye. Bunda eğilme tuşu da yok değil mi? Anam işte böyle düştük ya. Bu olmuyormuş. G T A beşte olmuyormuş. Her zaman yaptığım şey maalesef. Dur lan beni götür. Oğlum buraya gel lan. Sparky. Şu bomba atmayı hiçbir zaman yapamadım. Ha, yaptım. Hadi. Hadi. Oh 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 ne güzel patladı. Oh. Ne güzel. Aferin. Sus lan. Polis gelme lan. Oh yeah man. Staminam gelişti lan. Bozuka ile koşturursanız. Oh yeah. Gel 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 gel. Abi çok hızlı geçti. Korkusundan yazık. Yazık. Oh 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 ne güzel. Şuraya da bir tane atsana hocam. Oh, patladı mı o? Patladı lan.
Bunlar Allah belanı vermesin. Bunlar benzinlik abi, patlasın. Hadi hadi patla lan. Ben bunların yanına ateşle yaklaşmayın diyor. Ben bildiğim dışına sıkıyorum etrafını. Aa, öleceğiz. Öleceğiz. Ben ölmem. Ben ölmem. Abi. Turtle. Ya. Her şeyi yazdım. Painkiller, turtle, turtle, myrtle her şeyimi yazarken geberdim. Bir de büyük harflerle yazıyormuş. Yazamadım. Çok sinir oldum ya. Acayip şekilde şu an manyak salağız yani. Daha şuradan çıkamadık. Düzgün araba geçmiyor. Bu nasıl bir şehir ya? Bok şehri. Araba istiyorum ben. Araba. Araba ver bana. <coughs> Adam bana çarptı ya. Dinlemedi bile beni. Şu arabayı alabilir miyim? Ya da sen, sen gel sen buraya. Sen beni evime bırakır mısın? Lütfen dayım. Bekle bekle. Bekle bak, arkana bineceğim bak. Dua et bak, arkana bineceğim. Sen beni evime bırak. Safe house. Şerefsiz herif. Safe house. Change destination. Evet, geçelim buraları bir zaman. Sağ ol hocam. Sağ ol. Oh be, yedi dolara eve geldik vallahi. En mantıklı çözüm. Burada benim mod... O araba. Oo evet arkadaşlar, ben bu arabayı dün buldum. Modifiyecinin yanına bir gittim, bir baktım. Araba. Aa, bu araba şekil ama. Çok müthiş bir araba var. Gördüğünüz gibi burada deli. Çok süper. İnşallah size sesi çok fazla gelmiyordur. Bana o kadar gelmiyor çünkü bilgisayar sesi kısık. Videoyu izlerim, bir çok geliyorsa tekrar çekerim ya da düşürürüm, artık bir şeyler yaparız. Abi ya, bok gibi yaptık arabayı iki saniyede ya. Kafanıza direkt de verin lan. Siz kimsiniz lan? Kimsiniz oğlum? Kimsiniz oğlum siz? Gelin lan buraya. Mahallenizle çatışırım oğlum sizin ben. İn lan araçtan. İn lan. Kimsiniz lan siz? Gel oğlum buraya. Gel. Adam buram yerlerde sarsılıyor şerefsiz. Hemen çatışma çıktığını duydu. Evden çıktı şerefsiz. Gelin lan siz de gelin. Bir dakika, hemen bir love rap yazalım. Şu şerefsiz polisleri ben istemiyorum bu oyunda. Cidden çok sıkıntılar ya. Turtle yazalım. Uf be, tam kafada. Nereden sıkıyor şerefsizin biri? Oha, şurada adamlar var daha. Gel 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 gel. Mermi bitmese seni var ya keserim oğlum burada. Sen kimsin lan? Karı mısın nesin belli değil.
Abi neredesiniz? Şurada biri var. Tam bak önümde sandım. Ya polis mi onlar? Ana ben de bir şey sanmıştım. Bak polis bey kendisi sıkıyor. Bana bir acıyın. Hemen şöyle bir tool up yazalım. <coughs> Binelim arabamıza. Bir de arabada turtle yazalım. <coughs> Evet. Şimdi mal mal bu arabayı biraz denemeye gidelim. Yes man. Hadi. Bir dakika. Ee, oha abi. Kasma yok ama en azından. Sıkıntı yok o zaman. Hop. Deli koyduk be abi. Of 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 of. Polisi arayanı gebertirim lan. Tamam mı lan? Gebertirim oğlum. Yes. Uçuyor arabaya. Yalnız çok deli uçarım. Şurası. Oraya mı gideceğiz lan biz? Ana. Terbiyesiz herifler. Oha. Öldük yalnız abi. Şöyle gidelim. Oha. Bana yapmadığınız şey kalmadı lan. Bir dakika, o şifreyi yazmayacağım. İnşallah video çekiyordur. Oha abi yazık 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 yazık. Çok yazık oldu. Rahmetli çok iyiydi. Ne yaptık lan? Önüme niye çıkıyorsun mal? Tilkiymiş zaten, gerek yok. Bin. Sıkmayacağım. Yürü. Yürüdü sonunda. Evet, şimdi arabanın dağ testini yapacağız. Yeni gelmiş olabilir araba, bilmiyorum. Hiç hiç bilmiyorum. Cidden. <coughs> Abi patladık. Telefon kazası çok komikmiş. Komik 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 komik. Gebe. Oo aldım. Headshot headshot çakarım. Headshot. Sen kimsin lan? Burada mafya var oğlum. Ya burada da polis mi takılır abi ya? Yürü. Nereye gitti o adam? Acaba adamı mı öldürdüm ben? Nerede o araba? Ya bir yere mi girdiler? Neredesiniz lan? Demek ki adam öldü. Kadın yaşıyordu. Devam etti sürmeye şerefsiz.
Şurada birazcık Komet'in testini yapalım. <coughs> Hayvan gibi kayıyor bir kere araba. Biraz sapıtmış. Sapıtmış. Çok hayvan gibi kayıyor. Hem öyle böyle değil, bayağı bayağı kayıyor. Al işte. Bu hemen turtle yazalım, canımızı da versin bize. Her an ölebiliriz yani. Yürü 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 yürü. Şu ara, şu dağdan atlayacağım bu arabayla. Tabi o dağ nerede acaba? Çıkabilirsem o dağa atlayacağım. Uçacağım. O dağa çıkana kadar video biter. Hı. Hadi biraz hızlı. Hadi koçum. Yapabilirsin. Hadi. Busun sen. Sen besimsin. Hadi. Yapabilirsin. Uç oğlum. Şuradan bak. Şuradan geçmezsen ağzına senin ben. Salak herif. O kaktüsleri kırdı salak. Yemin ediyorum beyin. Canlara niye zarar veriyorsun araba? Hadi. Hadi başarabilirsin. Kayma. Hadi. İlk başlarda kayıyor ama arkadaşlar sonradan hızlandıkça geçiyor biraz ama böyle bir yolda olsa yüzde yüz kaymaya devam etti. O çok güzel. O çıktı salak. Ha çıktı. La o kadar çıktım, burada mı takıldın? Lan abi. Buraya kadar geldi salak araba. Yemin ediyorum beyinsiz. Ya sen de hemen yüzeceksin. Bir yıldır denize girmemişler gibi. <coughs> Agri geldi. Güzel. <coughs> Sesim kısık çıkıyor olabilir arkadaşlar çünkü daha yeni kalktım. Az önce bir tane video çektim. O videodan sonra işte G T A beş gelecek demiştim ve geldi gördüğünüz şekilde. Evet ve öldüm. Ölmedik. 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 Ne ölmesi? Şimdi şu dağa ben çıkacağım abi. Burada da kaç tane daha böyle göl, deniz gibi şeyler var. Bir bakayım ben şöyle. Şuraya tırmanmazsan seni döverim. Beyinsiz herif. Var ya ben buraya offroad'la çıkarım lan. Dur lan dur. Offroad'la gidiyoruz arkadaşlar. Oha o ne? Abi ben onu görsem yüzde yüz köpekmiş lan, korktum lan. Bir de ısırmaya geliyor. Isırırsa falan ağlarız. Bir dakika. Hocam hangi tuştan ön kaldırıyordun sen? Abi bu ne? Vurduk la. Gebermedi. Dur bakalım ne istiyor? Abi dur la. Gebermiyor da salağa bak. Ana. Köpek misin? Aa köpek çıktı. Köpekmiş lan. <coughs> Hayır şimdi. Ön hangi tuştan kaldırıyordum sen bir daha? Abi burada kaç tane yaratık var? Canlı var. Yaratık ne lan? Abi oha. Dur lan. Hayvan kaynıyor. Aa onu yemiş. Bak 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 kaçıyor bir de. Terbiyesiz bak. Ana. Ben bunu takip ederim oğlum. Deli deli kaçıyor ama ben de deli takip ederim. Allah. Uf be.
Of, of. İnşallah buraya gitmiştir. Aa, ben gidiyorum. Abuk subuk gidiyorum. Bir dakika, hangi tuşta? Bir dakika. Oha. Ben bunlar kırılır diye düşündüm. Niye kırılmadı? Niye benim düşündüğüm şeyler olmuyor? Burada ne kadar hayvan. Neresi burası? Hayvanlar alemi falan ne yani? Hayvanat bahçesi mi burası? Evet. Evet. Çok, çok mantıklı bir cevap. <coughs> Bunların hayvanları da olabilir tabi. Bize biri burada görse mesela salak der bize. Mesela bu salağın arabasını çarptık mesela, bu bize bir salak demiştir. Mal demiştir, küfür etmiştir. E, şu an çok saçma konuştuğumu biliyorum. Yapacak bir şey yok çünkü. Abi hadi. Ne yapacaktık? Biz aşağı uçacaktık. Evet, düşmeyeceğim bence. Bence de düşmeyeceğim. <coughs> Çok iyi otladım yani. Uç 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 uç. Karşıya uçabilecek miyim? Evet, işte bu. Acaba bu motorun lastikleri yanar mı? Hemen deneyeceğiz. Lastik testine geçtik. Abi kır artık orayı da. Heh. Aferin. Aa, aa bulduk hayvanla. O ne la öyle? Nasıl bir ses çıkartıyorsun? O hepsi köpek la bunların. Köpek gibi ses çıkartıyorlar. Heh, tamam. Lastik yakma testindeyiz sırada. Hadi başarabilirsin. Hadi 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 hadi. Hadi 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 G T A. Hadi. Hadi five. Hadi lan. Oha. Şerefsiz. Yan lan yan, lastik patla. Oh, patladı. Evet, bundan da biraz da olsa başarılı geçse de başarısız geçti. Başarılı olsa da başarısız geçti. Ha, beşten ön kaldırıyorsun, evet. Evet, çok güzel. Patlak lastikle ön kaldırıyoruz. Mantığını sıçayım. Çok güzel. Evet, çok hızlı <laughs> geliyor. Aa, anam anam anam, dur lan dur dur. Hemen tut tut çekelim bir. Ne yazdım lan? Hı. Abi şu kamyonlardan ben birini alırım. Buraya koymayacaktınız. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Amerikan Truck'taki kamyonlar gibi. Ne ya? Ah, sen çok rahat alırsın. Ya niye camını kırıyorsun? Boka çevirdi kamyon işte. <coughs> Çalış. Çalış. Ceviz kontak yapıyor. Abi neye çarptık lan o kadar? Kaya gibi bir şey varmış sanırım. Otobüsle bile lastik yakmış adamı. Gelin oğlum buraya.
Gel lan buraya. Hop. Oh. Of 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 gel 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 gel. Zör. Deli vururum. Zör. Kaçın lan. Önümde duruyor. Salağa bak. Aa, lastiği patlamış. Velet. Traktörü devireceğiz mi? Deviremedik. Ve zör. Aha biri bana sıkıyor. Aa bu tarımcılar çok sakat oluyor. Bu ne lan? Lan bu kamyonumu çaldığımız adam mı lan bu? La acaba kamyon senin mi lan? Bir dakika bir dakika hocam, ne vardı? Konuşalım. İn in konuşalım bir. Ne yapıyorsun salak herif? Bir dur lan. Salak. O elindeki silahı at. O elindeki o silahı at. Geberirsin böyle. Bak ben at dedim hocam. Kendisi saldırıyor bana. Siz de bana. O ne lan? Abi ne oldu? Onu. Kamyon gitmiyor. Gitti. Acaba şu kasalar bu kamyonlara takılan. Ben bunu hep Vice City'de, San Andreas'te çok denedim. Olmuyordu, bakalım bunda olacak mı? Bekle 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 bekle. Kamyona bak sen. <coughs> Durmuyor yalnız. Bayağı bir durmuyor. E ya da arkadaşlar Spin Tires videosu izliyorsanız, istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Hop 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 hop. Abi bu ne ya? Evet. Şu anda delirmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi mal mal bir araba, kamyon ne arabası lan? Ben bunu takamam ki, takılsa da bu. Girmez ki abi, hayatta girmez. Şimdi şöyle bir sen şöyle bir denesek belki. Şöyle gel. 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 Girmiyor. <coughs> Dur dur dur. Dur dur tam yandan böyle. Ya ah be, niye duruyorsun şerefsiz. Abi burası neresi lan? İn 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 in. Güzel bir yer. Güzel bir yer. Şuradan bir araba alalım, hemen uçalım. Ya sen ne kadar salak bir insansın. Kafasına sıkmak mı bu oyunu? Kafana sık, kafana, kafana sık. Beyinsiz misin bu kadar ya? Ya bunu aldık gittik. Biz de en salak bok gibi arabayı aldık. İyi yine hızlı lan. Hızlı lan. <laughs> Buraya göre çok hızlı bir araba. Bayağı hızlı yalnız. <laughs> Bu ne oğlum, bu ne ya? İn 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 şunu al, şunu şunu. Canavar kamyonu mu alsam, orada normal bir araç var. Yok lan, bu elektrikli gibi bok gibi gidiyor, yavaşlıktan ölüyor. Şu bak ha, bu iyidir. Bunun heh, bir de camını da kırmadım, çok güzel. Alarmları da çalıştı, çok güzel. Sen var ya adamsın, adamın dibisin. Hı, çok güzelsin. Evet. Çarptın, aferin. İkinci çarpmanı ne zaman kazanacaksın? Şu an F P S düşük gösteriyor ama kasma yok bende. İnşallah videoda da yoktur. Ee, çok rahat oynuyor yani.
Bu araba oranın sahibinin yüzde yüz. Bayağı bir iyiymiş. Tabi o kadar hızlı gitmiyor da. İyi yani, oraya göre bir iyi bir araba. Çöle göre iyi bir araba. Bu ne arabası lan böyle? Çok hızlı gitmiyor lan bu. Bayağı bir yavaş gidiyor yalnız. Aa, şurada dağımız var. Hemen daha, daha, daha ne? <coughs> Bunun arkası tarafından boru iniyordu. Öyle bir şey var sanki. Bu tarafından iniyor sadece acaba. Burası otoban gibi bir yer. Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Düşündüğüm şeye bak, ne kadar salak salak şeyler. Hop. Bu dağa biz çıkamayız yani, imkansızın ötesinde. Ama şurada bir yol var. Heh, oradan çıkarız. Of be. Ne drift yaptım be. Kamyonun önünden kayarak deli manyak geçtim. Oğlum yürü lan yürü. Anladık seni. Evet arkadaşlar, bu videonun evet arkadaşlar. Ee, bir dakika, hemen şöyle bir yanlayalım. Hop hop. Aha köpek. Aha köpek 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 köpek. Geber. Geber. Gebermelisin. Geber. Aa vurdum. Vurdum mu lan? Vuramadım herhalde ya. Abi nereye kaçtın hemen? Oha abi o kadar hızlı koşuyor mu ya cidden? Bu dağa da tırmanılmaz herhalde. Aşağı doğru yardırmıştır. Aa gidiyor lan, gidiyor gidiyor, gördüm. Hadi lan onu vurabilirsem. Hadi be. Hadi be. İnsanlardan ne korkuyor bu köpekler. Gel bana saldır. Bir kere bana saldır. Allah rızası için. Vurdum. Öldü lan. Şimdi bak geberdi, görüyor musun? Köpek mi tilki mi neyse artık. <coughs> Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ee, bir önceki videoda mutlaka yorum yapın. Ee, yani ne dedim? İşte seri değiştiriyoruz. Minecraft P C Watch Dogs yorumlar, cevaplar yorumlara diye olan videoya da yorum yapmayı unutmayın. Bu ne lan? Oğlum iyice garip garip hayvanlar var bunda lan. Abi o ne? Çok çok merak ettim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ee, neyse artık geçti sanırım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Evet, artıya bastık. Bitir. <clears throat>